Sevgili Üsküdarlı kardeşlerim, kentsel dönüşümü istiyor muyuz, istemiyor muyuz? Kandilli mahallemizde 937 ada 9 parseldeyiz. Dilekçe topluyoruz. Kimler kentsel dönüşümü istiyorsa ona göre bir planlama yapacağız. Bu saatte kardeşlerimiz imzaya geldiler. 38 bin metrekarelik parselde bu akşam 10 bin metreyi geçtik. Hayırlı olsun. Buradaki temel amacımız şu. Öncelikle parselimizde kimler bir araya gelebiliyor? Kimler bir araya gelebiliyorsa ona göre parselimizi dizayn edeceğiz. %99 kusursuz olarak ifraz edeceğiz. İlla ifraz etmek zorunda değiliz. Finansmanı güçlü, kalitesi yüksek firmaları da bekliyoruz. Lütfen iletişime geçin.